Boom. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz demeyeceğim. Antifight kanalını ele geçirdim çünkü. Venom Training Camp'tayız. Ben Ferzan Çiçek, The Boogeyman.
You ready? Are you ready for your fight?
I'm always ready. I'm ready for my vlog. <laughs> Benim bütün koçlarım burada.
Farsan Boogeyman, Farsan Boogeyman.
My all coaches here. Hi Django.
Everybody here, Farsan Boogeyman. He's ready for one Lumpinee on Friday.
This
100. Let's go.
vlog coach for social media in Turkey, you know.
Okay, hello Turkey.
Hello. <laughs> What do you think about this Friday fight card?
We think you're gonna do good.
Oros is ready.
Yes, he's ready. Farsan, he's training very hard this fight. He's ready.
Yeah.
He's a Turkish commando style. His hands are very fast. He's very strong.
Yeah.
He's gonna do our best. Hopefully, we will come with the win.
İnşallah.
Yes.
With 350,000 baht.
İnşallah. Also $10,000 bonus also.
Guys,
We get that money. We get that money.
talk to the Turkey. What do you think?
I take 2%.
What you gonna say for Turkish YouTube?
No. Wow. ฮัล โหล สวัสดี ครับ Hey, Inshallah.
I Django, my trainer also. Inshallah winner man.
350,000 baht.
After what you gonna do with that money?
Oh.
Ah. <laughs>
Hey, you heard?
Freddy. My teammate, takım arkadaşım Freddy.
The one and only Boogeyman, the real champ.
Yes, görüyorsunuz böyle bir enerji var burada. Bugün kısa bir idman yapacağız. Dün son hard idmanı yaptık kilo vermek için. Güzel bir One FC yolculuğu olacak vlog tarzında. Umarım beğenirsiniz. İçeri giriyoruz. Shop. Bu shop'u daha sonra detaylı inceleyeceğiz. Havuzumuz, odalar, crossfit alanı. Aman Allah'ım ve burada iki tane Türkiye denk geliyoruz hemen. Soner Şen ve RVS katili <laughs> Burak hocam. Kanka Anti Fight'ı ele geçirdim. Antifight TV aynen. Şu odada, en sonki odada 7 ay yaşadım arkadaşlar. En soldaki. Yemekhane. Black Panther. Sawadee. Burası crossfit alanı. Şöyle gösteriyorum. MMA. Bilardo, aynı zamanda oyun odası. Aha, Sevgi de burada. Sevgi, Anti Fight'ı ele geçirdim. Bir şey demek ister misin?
Ha öyle mi?
Evet.
Herkese merhaba.
Herkese.
Birazdan antrenmana gireceğiz. O yüzden <laughs> O kadar çok heyecanlıyım ki azıcık kollarıma bakıyordum.
Evet, çok heyecanlı. Gördüğünüz gibi çok heyecanlı. <laughs> Harbiden ne olmuş senin kollarına ya?
O kadar çok şişmişim ki.
Çok mu yiyorsun kızım?
Yo kollarım.
Gölgelerin
Allah Allah.
Ama size bir söyleyeyim mi? Sabah akşam pilav yiyorum, yemin ederim. <laughs> Sabah akşam pilav yemekleri, Tay yemeklerinden artık kollarım şişti.
Of. Sadece tabii.
Stop recording me. I don't have makeup.
Ah, sorry, sorry, bro. This is for the most famous YouTube channel in Turkey.
Who's is yours?
What you wanna say? No, not mine, not mine. But now I'm taking video for them. Also, I'm gonna take video for one the road, like how I lose weight, how we preparing, blah blah.
Okay.
What you wanna say?
I wish all people never seen what I'm saying now. And <laughs> for that, that's the first thing I'm gonna say. <laughs> And Turkish people, I hope all are good.
And
I know about everything that's been happening over there. And you have my love, all the Iranian people's love, I hope.
yeah, thank you, thank you. Ah, my God.
And I think French people, they love you so much. What I'm saying <laughs> again. <laughs>
Bro, everybody know you in Turkey, you know who is the
Jamerson, Jamerson, Jamerson.
<laughs> fan of Muay Thai, everybody know you. Just keep going, keep working, my bro.
Thank you. Thank you.
Büyük ring alanı, kafes, arada halı saha oynadığımız yer. Erdal Hocam.
Merhabalar.
Merhaba. Erdal Hoca da 3 aydır burada.
Tayland'dan herkese merhaba.
Alıştı havasına, suyuna.
Kesinlikle.
O da Super Champ'te 4-8 kemere dövüşüyor. Temmuz'da inşallah.
Yarı final maçımız var Temmuz'un 1'inde inşallah.
Yarı finalde. Sonra kemeri alacağız.
Ama ilk önce Ferzan kardeşimiz bu cuma yerinde baba.
Yes! Evet. Ring kaymasın diye böyle bir sulama tarzı var. Muhammed İsesarani!
Is in the home.
Muhammed daha 3 gün geçen cuma günü Dutch Style kickboksçusu Muhammed Butasa'yı çok güzel yendi arkadaşlar. O maçı kesinlikle izleyin derim.
Turkish fighters, I want to tell you something. I never see Ferzan ready like that in my life.
Oh my brother, my brother.
For this fight even. You can see from his body. So this fight is gonna be very different because he's so motivation.
Thank you. İnşallah. Yes.
He has so much motivation. So he's gonna be on fire on 2 July.
Evet.
See you in the One Lumpinee in the night.
My brother, my brother. Evet, şimdi iftar idmanına gireceğiz. Artıya 2 gün var. 5 kilo gibi bir kilom var. Sıkıntı değil. Çünkü su çok yükleyip sudan vereceğiz. Saunaları giyip şimdi tay yağlanıyorum. Tay yağı da gözenekleri uyardığı için daha hızlı terlemeyi sağlıyor. Saunaya giyince zaten boğuyor içeride vücudu. Böylelikle vücuttaki olan tüm suyu bir anda tık diye boşaltıyoruz. Boşaltacağız. Akşam kiloma göre küçük bir şey yiyeceğim. Ondan sonra yine tekrar su yüklemesi yapacağım. Su yüklemesini sürekli yapacağız. Çünkü One FC şeye çok dikkat ediyor. Dehidrasyon testine.
Herifler diyor ki eğer burada kilo veriyorsan diyor, benim organizasyonumda dövüşeceksen diyor, sağlıklı kilo vereceksin diyor. Çünkü daha önceden ölenler olmuş. Son güne kadar, son tartı güne kadar suyu keseriz, öyle suyu atıp öyle kilo veririz. Ama One FC'de her şey farklı olacak. Ve Fabio Dos Reis. My best team.
You okay?
All good. We
Today,
smash! <laughs>
Friday smash. Today lose weight. Friday smash.
Today looks like we start.
Okay?
My hand oil. You okay?
Let's go. No problem. Let's go.
You ready?
Easy work. Easy work.
Fabio will come with me.
Never saw your body like this.
Thank you. Hazırız. Şimdi benim sıkıntımı o çekecek bu 2 gün. Full kilo vermeler, koşular, her şeyinde benimle yanımda olacak. Fabio'nun da son 3 maçını kesinlikle izleyin. One FC'deki tüm efsaneleri yendi. Videolarımı da zaten Fabio çekecek bu süreçte.
Turkish people, you have here your
İyi.
next champ.
Next year.
Let's go.
Bravo, let's go. Evet, terimizi akıttık. Şimdi havlu yatağı dediğimiz saunalarla masaj yaptıktan sonra 10-15 dakika havlu yatağı yapıyoruz. Ondan sonra bugünlük teri bitireceğiz. Bir havuz, soğuk buz banyosu yapacağız. Ondan sonra geri devam gelecek. Dün akşam otele vardık. Bu sabah uyandık. 69 kilo uyandım. Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi 69 kilo. Normalde bugünler 70-70,5 uyanırdım. Otelin otoparkında yağlandık, paklandık. Şimdi ben bir kısa bir ter koşusu, sonra ip yapıp biraz yemek yiyip su içip buradan hastane kontrolüne, oradan çekimlere geçeceğim. 40-45 dakikalık jog ve yürüme. Biliyorsunuz bu son kilolar sıkıntı oluyor. Bazen günde 3 kilo veriyorsun ama son 200 gram 300 gram hiç gitmiyor. Bu da onlardan biri, daha da değil aslında. Dediğim gibi bu sabah 69 uyandım. Şu an 67,5'u görürsem iyi. Yarın sabah tartı var. Akşam bir daha kilo vereceğim. Duruma göre havuzun içinde kilo vereceğim. Alkol ve tuz kataraktan. Yapay terleme yaptıracağız. Yani hareket etmeden, kalori yakmadan. Onun haricinde yarın bu arada su içmeye full devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi hidrasyon testi var. Hatta bununla alakalı bugün oturup bir konuşalım. Ben size detaylı anlatayım. Kaç kilodan nasıl düşüyoruz? Kaç kilo olması lazım? Su içme, yemek yeme. Hani uzman değiliz ama hani yıllardır biz de artık içinde olduğumuz için kilo ala ala vere vere uzman olduk sayılır aslında. Onun detaylarını anlatayım.
Fabio gelemedi. Şu an tek veriyorum kiloyu ama yolda geliyor. Akşam birlikte vereceğiz. Şu an zaten enerjim var. Asıl sıkıntı o akşam başlayacak zaten. O zaman hazırsanız size şuradan nasıl terlediğimi göstereceğim. <laughs> Bitmedi, burada da var. Ey diyenleri duyar gibiyim. <laughs> Biz bunu görünce seviniyoruz, mutlu oluyoruz. Devam. 66.6'ya düştüm. Şimdi tekrardan yeniden yükleme zamanı. Şöyle bir kahvaltı tabağım var. Omlet, salatalık, marul. Şurada da onların tayili karnabahar stili, azıcık da tavuk. Yanına bol su ve biraz da çay. Birazdan röportajlara çıkacağız yukarı. One'ın röportajlarına maçla alakalı. Hastane serüveni olacak. 15 ya da 16 tane muayeneden geçeceğiz. Hepsini tek tek çekmeyeceğim. Temel olarak bir göstereceğim size ne oluyor, ne bitiyor. Oradan da Lumpinee Stadyumuna geçip yerel televizyon ve One için çekimler olacak. Fotoğraf, video çekimleri vesaire vesaire. Yine hepsini çekeceğiz. Bu süreçte artık bir şey yiyip içme serüveni herhalde burada bugün biter. Tüm gün boyunca yine su yüklemesi yapacağım. Akşam belki bir tane, iki tane yumurta, belki bir parça tavuk yerim. Ondan sonra akşam yine kilo vereceğim tüm işler bittikten sonra. Yine zaten birlikte olacağız. Detaylı bir şekilde anlatacağım her şeyi. Görüşürüz.